İğneme dört tane sarı boncuk alarak başlıyorum. İşimin arkasına doğru ilerletiyorum. Arkada pay bırakıyorum ve ilk boncuktan geçiyorum. Bir tane kırmızı boncuk alıyorum ve öndeki boncuğa bir tane kırmızı boncuk takıyorum. Bir tane sarı boncuk alıyorum ve daha sonrakine bir tane sarı boncuk takıyorum. Tekrar bir kırmızı boncuk alıyorum ve daha sonrakine bir kırmızı boncuk takıyorum. En sonuncuya tekrar bir tane sarı boncuk alarak buraya sarı boncuğu takıyorum ve kırmızı boncuktan da <clears throat> ilerliyorum. <clears throat> Şimdi sarı boncuğa kadar yukarıya iki boncuk ilerleyeceğim.
üç tane sarı boncuk alıyorum ve son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. İşimi döndürüyorum. iki tane boncuk ilerliyorum. Burada sarı, lacivert, sarı boncuk alıyorum ve son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Tekrar döndürüyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Buraya üç tane lacivert boncuk alıyorum. Son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum ve üç lacivert boncuğumu buraya oturtmuş oldum. Şöyle dönüyorum. Bir tane boncuk ilerliyorum ve bu her bir boncuğumuzun üzerine üçer tane sarı boncuk yerleştiriyoruz. üç boncuk aldım, sarı boncuk ve ilk boncuğumdan çaprazladım. üç tane sarı boncuğumu buraya oturttum. Şimdi bir tane boncuk ilerliyorum. Buraya da üç tane sarı boncuk oturtacağım. üç tane boncuğumu aldım ve buraya da üç sarı boncuğumu çaprazlayarak oturtuyorum. Şöyle yan çeviriyorum ve son boncuğuma ilerliyorum. Buraya da üç tane sarı boncuk takıyorum. Evet, işim şu an şu durumda. Şimdi hemen yanındaki boncuktan yukarı geçiyorum. Alttan yukarıya doğru geçiyorum. Yandaki boncuğa geçince gördüğünüz gibi birleşmiş oldu boncuklarımız. Şimdi bu boncuktan yanındaki boncuğa üç tane kırmızı boncuk takıyorum. üç boncuğumu aldım, kırmızı boncuğumu. Hemen yanındaki sarı boncuktan giriyorum ve sarı boncuğun altındaki lacivert boncuktan da geçiyorum. üç tane kırmızı boncuğumu buraya oturtmuş oldum. Şimdi hemen lacivertin üstündeki sarı boncuktan yukarıya çıkıyorum.
Buraya üç tane kırmızı boncuk aldım ve şöyle çevireyim. Şu ortadaki boncuklarımızın iki yan boncuklarına yerleştiriyoruz kırmızı boncukları. Hemen yanındaki sarı boncuğa ve onun altındaki lacivert boncuğa giriyorum. Buraya da üç boncuğumu yerleştirmiş oldum. Bu kez buradaki lacivert boncuğun hemen üstünden çıkıyorum. üç tane kırmızı boncuk alıyorum. üç boncuğumu aldım. Hemen yanındaki sarıdan ve onun altındaki lacivert boncuktan iniyorum. Ve son boncuğumuza geliyoruz. Yukarıdaki sarı boncuktan çıktım. üç tane kırmızı boncuk alıyorum. Ve hemen yanındaki sarı boncuktan, bu sefer laciverte inmiyoruz. Sadece sarı boncuktan aşağı iniyorum. Evet, kırmızı boncuklarımızı bu şekilde oturtmuş olduk. Şimdi kırmızı boncuklarımızın daha böyle kubbeli durması için, daha sivri durması için bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen gerisindeki sarı boncuktan ve kırmızı boncuktan yukarıya çıkıyorum. Şu ortadaki kırmızı boncuğu atlayıp yanındaki kırmızı boncuktan ve sarı boncuktan aşağı iniyorum. Şöyle çektiğim zaman göreceksiniz. Bakın daha sivri ve kubbeli durdu kırmızı boncuklarımız. Şimdi hemen onun yanındaki sarıdan ve üzerindeki kırmızı boncuktan çıkacağım. Yukarıya çıkıyorum. Buna da aynı işlemi yapıyorum. Ortadaki kırmızıyı atlıyorum. Yanındaki kırmızıdan ve sarıdan aşağı iniyorum. Çektiğimiz zaman bakın daha bunlar kubbeli, bunlar yayvan duruyor bakın. Daha bunlar sivri duruyor. Bu işlemi onun için yapıyoruz. İsteyen yapmaya da bilir arkadaşlar. Hemen sarıdan ve kırmızıdan yukarıya çıkıyorum. Kırmızıyı atlıyorum. Ve yanındaki kırmızıdan ve altındaki sarıdan geçiyorum.
Son boncuğumuza geldik. Sarıdan ve kırmızıdan yukarıya çıktım. Ortadaki kırmızıyı atladım. Onun yanındaki kırmızıdan ve sarıdan aşağı indim. Ve gördüğünüz gibi işimiz daha kubbeli, sivri bir şekil aldı. Şimdi boncuğum hemen şuradaki sarıda. Ben şöyle iki tane sarı ilerleyeceğim. Birincisi bu. İkincisi de bu. Ve bir üst kata devam edeceğim noktaya çıkmış oldum. Burada üç tane sarı boncuk alıyorum. üç sarı boncuğumu aldım ve buradaki sarı boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya oturttum. Dönüyorum. iki tane boncuk ilerliyorum. Sarı boncuk, lacivert boncuk, sarı boncuk, lacivert boncuk aldım. Ve bu son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Bir tane sarı boncuk ilerliyorum. Ve aralara üç tane sarı boncuk yerleştireceğim. Bir sarı boncuk aldım ve bir tane taktım. Bir sarı boncuk daha aldım. İkinci sarı boncuğumu taktım. Bir sarı boncuk daha aldım. Ve son boncuğumu takarken iki tane de boncuk ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yukarıya oturtmuş oldum. Şimdi şu üst boncuğa kadar boncuklarımın içinden ilerliyorum. üç tane sarı boncuk alıyorum ve bu son çıkmış olduğum boncuğa çaprazlıyorum. Ve iki tane boncuk ilerliyorum. Sarı, lacivert, sarı boncuk aldım. Bu boncuğumu çaprazladım, buraya oturttum ve yine iki tane boncuk ilerliyor.
üç tane lacivert boncuk aldım. Son çıkmış olduğum boncuğu çaprazlıyorum. İşimi şöyle çeviriyorum. Bir tane boncuk ilerliyorum. Ve her birinin üzerine üç tane sarı boncuk takıyorum. üç tane boncuğumu aldım. Bu boncuğumu çaprazladım. İlerliyorum. üç sarı boncuk alıyorum. Ve bu boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya oturttum. Şöyle yan çeviriyorum. İlerliyorum. Buraya da üç tane sarı boncuk ilave ediyorum. Bu şekilde oturttum. Şimdi biraz daha yakınlaşalım. Şimdi burada hemen şu yandaki boncuktan geçiyorum. Böylece buraya oturtmuş oldum. Şimdi arkadaşlar şöyle üçer tane boncuk takmıştık. Şu yanlarındaki boncuklara kırmızı boncuklar ilave edeceğiz. üç tane boncuk aldım ve hemen yanındaki boncuktan ve altındaki lacivert boncuktan giriyorum. Lacivert boncukta bakın ipim. Hemen lacivert boncuğun üzerindeki sarı boncuktan çıkıyor. üç tane kırmızı boncuk alıyorum. Ve bu kez hemen yanındakine ve altındaki lacivert boncuğa giriyorum. Tekrar döndürüyorum. Lacivert boncuğun hemen üzerindeki sarı boncuktan geçtim. üç tane kırmızı boncuk alıyorum. Hemen yandaki sarıdan ve onun altındaki lacivert boncuktan geçiyorum. Şöyle çevirdim. Lacivert boncuğun hemen üzerindeki sarı boncuktan çıkıyorum.
üç tane kırmızı boncuğumu aldım ve onun yanındaki boncuktan bu sefer sırf sarı boncuktan aşağı iniyoruz. Çünkü hemen yanındaki sarı boncuk ve kırmızı boncuğa tekrar çıkacağız. Şimdi burada kırmızı boncuğumu atlıyorum ve yanındaki kırmızıdan ve altındaki sarı boncuktan geçiyorum. Sıkışınca nasıl birleştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen onun yanındaki sarıdan ve kırmızıdan yukarıya çıkıyorum. Ortadaki kırmızı boncuğumu atlıyorum. Onun yanındaki kırmızıdan ve sarıdan aşağı iniyorum. Onun yanındaki sarıdan ve kırmızıdan yukarıya çıkıyorum. Kırmızıyı atlıyorum ve onun yanındaki sarı, kırmızıdan ve sarıdan aşağıya iniyorum. Ve son boncuğum sarıdan ve kırmızıdan yukarıya çıkıyorum. Kırmızıyı atlayıp yanındaki kırmızıdan ve sarıdan aşağı iniyorum. İpim bakın burada. Hemen şu sarıyı ve tam ortadaki sarıyı geçerek yine tepe noktasına ulaşmış oluyorum. Burada şimdi üç tane sarı boncuk alıyorum. üç tane sarı boncuğumu aldım. Yukarıya çaprazladım. iki tane boncuk ilerliyorum. Evet, şimdi yukarı aşağıda şurayı yapacağız. Aşağıda ilk önce sarı lacivert, sarı lacivert almıştık. Bu sefer şekil değişiyor. Yani alma şeklimiz değişiyor. Bu kez lacivert sarı, lacivert sarı alacağız. Aynı yöne bakmaları için farklı alıyorum bu kez. Lacivert sarı, lacivert sarı aldım. Ve üzerine oturtuyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Lacivert boncuk. Ve aralara birer tane sarı boncuk koyacağım. İlk sarı boncuğumu aldım ve buraya taktım. İkinci sarı boncuğumu alıyorum ve buraya takıyorum. Son sarı boncuğumu aldım Buraya takarken de iki tane boncuk ilerliyor. Bakın yönleri aynı şekilde olması gerekiyor. Aynı paralel yöne bakması gerekiyor. Ee, ilk sıradaki gibi sarı lacivert sarı lacivert alsaydık farklı yöne bakacaktı. O yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, işimiz bu şekilde devam edecek bilek boyuna kadar. Ben şimdi bilek boyu ölçüme kadar yapıp geleceğim ve birlikte kapamalarını takacağız. Evet arkadaşlar, ben yaptım ve geldim. Bakın gayet güzel, hoş bir bileklik oldu. Şimdi en son üç tane sarı boncuk alıp takmışım yukarıya. Şimdi dört tane sarı boncuk alıyorum. dört sarı boncuğumu aldım. Son çıkmış olduğum boncuğumdan çaprazlıyorum. Ve bir boncuk ilerliyorum. Bir kırmızı boncuk takıyorum. Bir tane sarı boncuk takıyorum. Ve bir tane daha kırmızı boncuk takarken iki tane de boncuktan geçiyorum. Aynı başladığımız şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi düğüm atacağım ve işimi sonlandıracağım. Evet, aparatlarımızı da takalım. Evet, işimizi sonlandırdık. Şöyle bir de takalım. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir bileklik elde ettik. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.